Güzeller güzeli Zeliha'm benim. Kardelenim. Bu ailenin hırgürü seni de yaktı, beni de. Kız sen neredesin?
Mahalleye sor ben neredeyim?
Kız sen tövbe tövbe uçula tövbe tövbe kendini mi tuttun yoksa?
Ya bana sus ya! Ayıp ayıp.
Bana bak.
Kudret.
Buyur İsmail.
Ben elimi yüzümü yıkayacağım.
Kudret.
Buyur İsmail.
Babam seninle bugün bir şeyler konuşmuş. Çalışmayacaksın, gitmeyeceksin falan diye.
He, öyle dedi.
Ben izin verdim, çalışabilirsin.
Amcama ne diyeceğiz?
Sen onu merak etme. Ben konuşurum onunla.
Konuş. Namusumu korumak kocama değil amcama düştü çünkü.
Kudret. Ne diyorsun sen?
He canım, ne diyeceğim? Kapıyı kapat, cereyan yapıyor. İsmail sen benimle maytap mı geçiyorsun? Ha? Amcam kıskanıp gözetiyor beni. Sen kıskanmıyorsun.
E, ya Allah Allah. Neye kıskanayım ki Kudret? Çalışmak ayıp mı?
Yok.
Ee?
Ayıp değil. Çalışmak ayıp değil. Ama senin gözün cennetten öte kimseyi görmüyor.
Kudret. Bak bu doğru. Cennetten ötesi cehennem.
Abi, işim bitmek üzereyse bekleyeyim, beraber çıkalım.
Bırak Sevim ya. Çok kızgınım sana. Meğer ağzında bakla ıslanmazmış senin.
Ya kusura bakma ama böyle bir şeyi Leyla Hanım'a söylemek zorundaydım. Yani sonuçta oğlu hapiste olan bir kadının Leyla Hanım'ın yanında ne işi var?
Sana ne? Sana ne? Bir de rahmetli annemizin üstüne yemin etmiştin. Ha?
E ne yapayım, çok sıkıştırdı.